Evet, makinemizde bugün 8'e 8 kare şişte saplamayı deniyoruz. Bu yapmış olduğumuz kalıp görmüş olduğunuz gibi kare şiş. Sonuç gayet güzel. Şöyle bir göstersem Mehmet abi. Şimdi Rize'den ustamız geldi. Merhaba, hoş geldin.
Evet, teşekkür ederim.
Hangi firmaydı abi sizin Rize'de?
Keşfet Anadolu Mutfağı. Keşfet Anadolu Mutfağı.
Keşfet Anadolu Mutfağı'ndan geldi. İşletme sahibimizin ismi neydi?
Kadir Kahraman.
Kadir abi aramıştı beni geçenlerde geleceğim diye. Ustamız da buradayken makineyi görmek istedi. Şimdi bunun pişirimini test edeceğiz. Kadir abi merak etmiş olduğu şey, el kalitesine yakın bir lezzet veriyor mu? Veyahut da el kalitesiyle aynı lezzeti veriyor mu? Şimdi ustamız da geldi. Bakalım birlikte bunu test edeceğiz. Makinemizi sapladık, test edeceğiz. Makinemiz el kalitesini sapladı. Eğer ustamız da evet el kalitesinde olmuş derse Kadir abimiz makinemizi inşallah sipariş verecek. Dökülme falan olması söz konusu değil. Evet, gayet güzel. Tamam, bunu şimdi bir pişirelim Mehmet Bey. Ona göre tekrar konuşalım abi. Evet, şimdi kare şişe sapladığımız etimizi pişiriyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bu arada etimiz 105 gram, uzunluğu 26 santim. 8'e 8 kare şişe saplanmış vaziyette. Yani makinemizde kare şişe saplama olayı da mevcut. İsteyen müşterilerimiz varsa bu yönde de çalışma yapabiliyoruz. Evet Salih Usta, sen istersen pişirme işlemini yap abi. Salih Ustamız yılların ustası zaten. O da çekiyor videoya.
Dakika pişiyor şu anda.
Evet. Gördüğünüz gibi etimizin suyu akmaya başladı.
İnternetim yok, arayamaz. İnternetim yok, internetim yok.
Harika bir şekilde sulu sulu pişmeye başladı. Dökülme söz konusu olmaz.
Kare şişte kebap da. Ha? Ha.
Evet, Salih bu arada arkadaşlarını canlı yayın yaparak eti gösteriyor.
Harika ya.
Evet, etimiz pişmek üzere. Bakalım birazdan Salih ustamız deneyecek. El kalitesine olmuş mu olmamış mı sonucu bize söyleyecek. Bu arada gördüğünüz gibi makinemizden çıkan nakışlar etimiz pişmesine rağmen hala üzerinde duruyor. Yani nakışlar kaybolmuyor. Bu da bir artı özellik. İkinci olarak şunu söylemekte fayda var. Makineden sapladıktan sonra direkt mangala koyduk. Dinlenme olayı olmadı. Bu da çok önemli. Yani normalde bir saat dinlendirilmesi gerekiyor etin. Kebapçılar öyle yapar. Bu da makinemizin diğer bir artı özelliği. Evet, etimiz pişti. Şimdi Salih Usta test edecek. Evet Salih abi, sendeyiz.
Etin kızarması falan çok güzel. Nakış olduğu gibi duruyor.
Evet.
Nakışta herhangi bir sorun yok. İşte şimdi kebabın sertliğine falan bakacağız. Yani kebap eğer sertliğinde sorun yoksa
Bir saniye abi.
burada biraz reklam oluyor da
Evet Salih abi. Şimdi bak bakalım. Kebabımız el kalitesinde olmuş mu olmamış mı?
kebabın güzel. İçinin falan pişmesi güzel.
Var mı abi fark?
Çok güzel.
Bu arada zırhla çekilmiş bir et değil.
Evet, makine çekilmiş.
Kendileri değirmende kullandıkları için 32 numara kıyma makinesi çekilmiş. Yani kasapların kullanmış olduğu kıyma makinesi çekilmiş.
Makine kıyması sınırsız ama çok güzel.
Makine kıyması bu. Sinirimiz yok.
Tad olarak da çok güzel.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah abi. Afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Geldiğin için ayağına sağlık. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.